Merhaba sevgili Başaklar. Dolunay ikili ilişkiler ve işbirlikleri alanında bazı dönüşümler yaşamanızı sağlayabilir. Ev ve iş ortaklığı kararı alabilir, gerekli adımları atabilirsiniz. Süregelen ilişkilerde dönüşümler de yaşanabilir. Eş ve partnerinizin yaşamındaki bazı gelişmeler sizi etkileyebilir. Bugün 29 Ağustos 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcundaki Ay sabah 10.03'te Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde kendimizi yorgun ve sıkıntılı hissedebiliriz. Ay 11.52'de Balık burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde duygusal hassasiyetimiz artabilir. Çevremizdeki kişilerin etkisinde kalabiliriz. Bu nedenle huzurlu ve sakin ortamlarda bulunmaya özen gösterelim. Akşam 21.35'te Ay, Güneş'le karşıt açı yapacak ve 6 derece Balık burcunda dolunay meydana gelecek.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz